Sevgili izleyiciler, bugün 20 Aralık. Bugüne Türk edebiyat ve Türk toplumsal tarihinin en önemli isimlerinden, en saygın, dünyaca tanınmış bir ismiyle başlayacağız. Aziz Nesin. Aziz Nesin gerçekten eserleriyle kaç dil olduğunu bile bilemeyeceğimiz kadar sayıda dile çevrilen kitaplarıyla gülmeceyi bize öğreten ve aynı zamanda o gülmecenin içinde yüreğimizi sızlatan konulara el atmasıyla bize aslında o dönemin her safhasında bir tarih dersi vermiş olan da bir kişilik aynı zamanda. Ama 2 Temmuz 1993 tarihimize kapkara bir sayfa olarak geçmiş olan o Sivas katliamında onu hep o merdivenlerden inmeye çalışıp onu sözde indirecek olan adamın ona saldırısıyla hep hafızalarımızda tutmuşuzdur. Zaten 2 yıl sonra da İzmir'de, Çeşme'de bir konferans sırasında maalesef yaşamını yitirdi. Şimdi Aziz Nesin'in öyküsünü getiriyoruz. Aziz Nesin dünyaya geldi 1915. 20 Aralık 1915 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Kuleli Askeri Lisesi'ni, Harp Okulu'nu bitirdi. Subaylıktan gazetede fıkra yazarlığına geçti, birçok gazetede yazdı. Sabahattin Ali ile birlikte Marko Paşa, Malum Paşa, Merhum Paşa, Ali Baba dergilerini çıkardı. 1962 yılında Zübük adlı mizah dergisini çıkardı. Hayatını bağımsız yazar olarak sürdürdü. Sanata şiirler, gerçekçi hikayelerle başlayan Aziz Nesin, dünyaca tanınan güçlü bir mizah yazarı oldu.
Kendisine birçok ödül kazandıran eserlerinin yanı sıra Cumhuriyet döneminde Türk Mizahı adında bir de antoloji düzenlemiş olan yazar, Türkiye'de ve başka ülkelerde yayınlanacak, oynanacak kitap ve oyunların telif hakları ve dileyenlerin yardım ve bağışlarıyla yürütülmek üzere 1972 yılında Nesin Vakfı'nı kurdu. 2 Temmuz 1993 tarihinde yaşanan Madımak faciasında asıl hedef olmasına rağmen katliamdan kıl payı kurtuldu. 6 Temmuz 1995 tarihinde ise vefat etti. Ve hiçbir zaman karşısında korunaklı olamadığımız ve hep büyük acılara yuvarlandığımız bir olay. Onlardan biri daha doğrusu. 1942, 20 Aralık 1942 Erbaa Niksar depremi. Her zaman hazırlıksız yakalanıyoruz. Kader diyoruz. Hiç üzerine bir şeyler koymuyoruz. Korunmak için ne yapabiliriz diye düşünmüyoruz. Ve hep aynı acılarla yüz yüze geliyoruz. Yüzlerce insan yaşamını yitirmişti. Erbaa Niksar depreminde. 20 Aralık. Erbaa Niksar depremi 1942. 20 Aralık 1942 yılında Erbaa tarihindeki en büyük depremle karşı karşıya gelmiş, ortalığı bir anda çığlıklar kaplamıştı. Merkez üssü Erbaa, Niksar hattı olduğu için 1939'daki depremden daha fazla can ve mal kaybına sebep olan depremde Erbaa adeta haritadan silindi. Şehirde büyük hamamlı birkaç ahşap yapı ancak ayakta kalabilmeyi başardı. Toplam 534 kişinin ölümüne neden olan depremde 2295 ev yıkıldı, 4 otel, 4 fırın, 127 dükkan, 8 kahvehane, 13 depo, bir mezbaha ve belediye binası yerle bir oldu. Depremden dolayı 16 yangın çıktı, tutuşan evlerin hemen hepsi yanarak yok oldu. 20 Aralık'ı bir doğum günüyle sonlandırıyoruz. Çok iyi ve güzelliğiyle de dillere destan hemen komşumuzdan, yani Yunanistan'dan bir sanatçı Anna Vissi. Anna Vissi'nin yaşam öyküsüyle sizi baş başa bırakıyoruz.
Anna Vissi dünyaya geldi 1957. 20 Aralık 1957 tarihinde Kıbrıs Larnaka'da dünyaya geldi. Müzik kariyerine 6 yaşında Kıbrıs Konservatuvarı'nda başladı. 12 yaşındayken yerel bir şarkıcı yarışmasında birincilik kazandı. Kıbrıs Cumhuriyeti ve Yunanistan'da ünlenen Rum sanatçı daha sonra Türkiye ve Amerika başta olmak üzere dünya genelinde tanındı. Yunanistan'a yerleşen sanatçı Mikis Theodorakis, Doros Georgiadis gibi ünlü sanatçılara birçok şarkılarında eşlik etti. Şarkıcılığın yanı sıra söz yazarı, bestekar ve oyuncudur. 80'lerde Nikos Karvelas'la uzun yıllar sürecek bir işbirliğine girdi. İkisinin müzik tutkusu birçok hit parçayı ortaya çıkardı. 40 yılı aşkın süredir müzikle uğraşan Vissi, gelmiş geçmiş en çok satan Yunan kadın şarkıcı unvanını elinde tutuyor ve hayranları tarafından Tanrıça diye adlandırılıyor. Evet, Anna Vissi. Gelin onun şarkısıyla bitirelim. Onun bir şarkısıyla bitirelim. Anna Vissi'yi sizlerle baş başa bırakıyoruz. Hoşçakalın.
Ελένη, εκεί που πας, κοίτα να είσαι ευτυχισμένη. Σ' αυτή τη γη η μοίρα σου ήταν γραμμένη. Σ' άσπρο χαρτί με ένα κίτρινο στυλό, σαν δάκρυα πολεμών η Ελένη.